Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün size çok güzel bir haberim var. Pasaportum geldi. Peki ya vize? 81A vizesi başvurum sonuçlandı arkadaşlar ve şükürler olsun ki vizem geldi. <laughs> Böyle bir ufak gerilim vereyim dedim. Artık resmen söyleyebiliyorum arkadaşlar. Almanya'ya gidiyorum inşallah, nasipse. Tabi Almanya'ya giriş yapmadan bunu kesin olarak söylemek yine de mümkün değil. Malum vizeniz bile olsa ülkeye giriş yapacağınızın, girebileceğinizin garantisi hiçbir zaman yoktur. Neden? Çünkü havaalanındaki, sınır kapısındaki memurun her zaman geri gönderme inisiyatifi vardır. Neyse. Vizem 1 Haziran itibariyle başlıyor arkadaşlar ve artık valizleri hazırlama zamanı geldi diyebilirim. Gideceğim şehir Kiel şehri. Almanya'nın kuzeyinde sessiz ama güçlü bir şehir olduğu söyleniyor. Amacım orada tır şoförlüğü yapmak. Yani yeni bir ülkede, yeni bir hayata sıfırdan başlıyorum diyebilirim. Bu süreçte başıma birçok şey geldi biliyorsunuz. Takip edenler biliyor. Uzun bekleyişler hevesimi kırdı. Biliyorsunuz bu yola çıkıp başına talihsiz olaylar gelen birçok kişi var. Ben de onlardan biriyim. Ondan dolayı bu kadar bekledim. Son zamanlarda yine ailece çok tatsız bir hadisenin içine düştük. Bu durum bu ülkeden gitmeme sebep olan olaylardan sadece biri diyebilirim. Yani bilinen şeylerin tekrar tekrar yaşanması. Yani bu hadise tüm keyfimi yerle yeksan etse de yine de hayat mücadeleden ibarettir deyip kavgama devam etmek zorundayım. Bu konudan bahsedip etmemek konusunda tereddüt ettim. Fakat videonun bütünlüğünü bozmaması için hiç bahsetmesem daha iyi diye düşündüm. Neyse. Bu arada arkadaşlar Telegram grubumuza katılmanızı tavsiye ediyorum. Mesela geçen gün Almanya'da aşçı ilanı paylaştım. 2 kişiye ihtiyaç vardı. Kalfalık ve ustalık belgesi olan. Bu gibi bilgilendirmeleri gruptan takip edebilirsiniz. Yani başka meslekler konusunda da bir şeyler çıkarsa paylaşıyorum. Yani tek bir meslek üzerinden değil, birçok meslekte ne çıkarsa paylaşıyorum, yani öyle söyleyeyim. Grubun linkini açıklamalarda ve yorumda göreceksiniz arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ediyorum. Devam edelim. Vizeye İstanbul'dan bildiğiniz üzere başvuru yaptım. Bu süreç kolay olmadı. Belgeler, bekleyiş, sürekli bir acaba ne olacak hali, aylarca süren belirsizlik, kararsızlık, keşke hiç başlamasaydım dediğim zamanlar bile oldu desem inanmayın. Hiçbir zaman keşke hiç başlamasaydım demedim. Keşke daha önceden başlasaydım, daha önceden başvuru yapsaydım dediğim çok zaman oldu. Fakat yani bu bizim elimizde olan bir şey değil malum. Bir şeylerin gelişmesi gerekiyor. Şimdi geriye dönüp bakınca iyi ki bu yola girmişim diyorum haliyle. Bu yolda bana yardımcı olan Vahap abiye ve siz değerli takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz aileden biri gibi dua ettiniz, merak ettiniz, destek oldunuz, sordunuz, ne oldu ne bitti diye hep merak ettiniz. Bu beni hep duygulandırmıştır. Her ne kadar zor olsa da sonunda çabalarım karşılık buldu. Şükürler olsun Allah'a. Her zaman diyorum Allah iyilerin yardımcısı olsun, kötülere fırsat vermesin. Dua ederken bunu belirtmenizi tavsiye ederim. Tabii her kazancın bir bedeli var. Bu kararla birlikte annemi, babamı, kardeşlerimi geride bırakıyorum.
Alıştığın düzeni bırakmak kolay değil haliyle. Ama bazen hayallerin peşinden gitmek için cesur adımlar atmak gerekiyor malum. Asıl zorluk bundan sonra başlıyor fakat her bitiş de zaten beraberinde yeni bir başlangıcı getirmiyor mu? Hayat hep böyledir. Almanya'ya ilk gidişimde kalacak yeri orada ayarlayacağım arkadaşlar. Henüz net bir adresim yok ama içimde büyük bir umut var. Allah'ın izniyle orada kendime yeni bir düzen kuracağım inşallah. Bu videoyu izleyen ve aynı yolda olan herkese şunu söylemek istiyorum. Bu süreç bazen gerçekten uzun sürebiliyor arkadaşlar. Yani can sıkıcı şeyler yaşanabiliyor. Bekledikçe motivasyonunuz düşüyor. Bazen her şey anlamını yitiriyor. Böyle hissediyorsunuz. Böyle hissettiriyorlar yani. Ama sakın bırakmayın, vazgeçmeyin. Belki eksik evraktan dolayı süreciniz uzayacak. Başka şeyler çıkacak fakat kafanıza koyduğunuz şeyi asla geride bırakmayın. Peşinden gidin. Çünkü beklemeye gerçekten değer arkadaşlar. Bir gün o mail geldiğinde, pasaport elinize ulaştığında oldu dediğiniz o an var ya, işte o an her şeye bedel. Artık bambaşka bir sayfa açılıyor hayatımda inşallah. Ve ben bu süreci, Almanya'daki ilk günlerimi, oradaki deneyimlerimi sizinle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şu anki ruh halim ne çok sevinçli ne de çok hüzünlü. Açıkçası daha heyecanlı olmak isterdim fakat bahsettiğim gibi bir takım olumsuzluklar yaşam enerjimi emdi. Fakat inatla mutlu olmaya çalışacağım inşallah. Allah can sağlığı versin. Sağlığımızdan, sıhhatimizden etmesin. En önemli şey bu. Kanalıma abone olarak bu yolculuğun bir parçası olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi çok önemsiyorum arkadaşlar. Ona göre bir sonraki videoda da ne işleyebiliriz onları düşünüyorum. Sizden gelen dönüşleri değerlendiriyorum. Lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Destek olan, güzel dileklerini ileten herkese yürekten teşekkür ediyorum. Allah iyilerin yardımcısı olsun. Kötülere fırsat vermesin diyorum. Her zaman da bu duayı etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, cesur olun. Allah'a emanet.